Tatlı severler merhaba. Bugün sizlerle kremalı tarta başlıyoruz. Öncelikli olarak hamurumuzu hazır ediyoruz. Bütün kurularımızı ekleyip üzerine buz gibi soğuk tereyağımızı ekliyoruz. Bir güzel yoğuruyoruz. Kum gibi bir görüntü elde edeceğiz en sonunda. Zaten videoda da görünüyor gördüğünüz gibi. Bunun üzerine yumurtalarımızı da ekleyip hamurun birbirini toplamasını bekliyoruz. Ve en sonunda zaten bir araya gelecek. Yumurta bunlara bağlayıcı özellik gösteriyor zaten. İki yağlı kağıt arasına koyup bir güzel açıyoruz. Açtığımız hamuru kalıba yerleştirip önceden bir pişiriyoruz. Sonra kremaya geçiyoruz. Krema zaten gayet basit. Herkesin yapabileceği bir kıvamda bir krema. Bütün malzemeleri, mevcut olan orada yazan bütün malzemeleri ekliyoruz ve fokur fokur kaynayana kadar pişiriyoruz. Limonumuzu unutmayalım çünkü çok güzel bir tat ve doku bırakıyor ağızda. Pişirdiğimiz kremayı yarı pişmiş tart hamurunun altına dolduruyoruz. Üstüne de açtığımız diğer parçalı tart hamurunu seriyoruz. Delikler açıyoruz ve gördüğünüz gibi muhteşem bir tat. Ama burada önemli olan, tabii ben dayanamayıp bir an önce kestim. Pudra şekerini döküp ondan sonra kesmem <laughs> gerekiyordu. Ve dumanı üstünde kremalı tart. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.